Günaydın. Bu bölümde üstel fonksiyonların ve logaritmik fonksiyonların grafiği nasıl oluşturulur? GeoGebra dinamik yazılımıyla ve hem grafiği oluşturup hem de fonksiyonlar hakkında bilgi vermek istiyorum. İlk önce bu dinamik yazılımı öğrencilerimize de kullandırabilirsek e, konuyu daha iyi kavratmış oluruz. Çünkü matematiğe yönelik hazırlanmış bir dinamik yazılımdır ve matematik altyapısı bunu kullanmaya yeterlidir. Bakın e, bütün araçlar kendini tanımlıyor. Point nokta diyor ve işte nesne üzerinde nokta diyor. Noktayı bir araca bağla diyor. İki nesneyi kesiştir, kesişim noktasını bul diyor. İşte bir nesnenin orta noktasını bul vesaire vesaire. Ancak eğer İngilizcemiz yeterli değilse ki olabilir. E, hatta iyi anlam açısından İngilizcemiz yoksa bile biz Türkçe dilini daha iyi anlarız. Matematikte anlam çok önemlidir, dil çok önemlidir, anlayabilmek çok önemlidir. Çünkü matematik düşünmektir. Onun için bence dilini Türkçe yapmakta yarar vardır. Şuradan ayarlara girelim. Dil bölümüne gelelim. Evet, ayarlar dedik. Dili İngilizceymiş. Biz bunu Türkçe yapalım. Evet, şu anda dili Türkçe. Artık bütün araçlar Türkçe. Bildiğimiz lisanda nokta, nesne üzerinde nokta, noktayı bağla, kesiştir, orta noktayı bul vesaire vesaire. Bütün araçlar kendini tanımlıyor. Nasıl kullanılır? Yineliyorum, hiç de zor değil. Matematik altyapısı istiyor. Matematiği biliyorsak bunu kullanabiliriz. Yani bu matematiğe dayalı hazırlanmış bir araçtır. Örneğin çemberlere bakarsak ne diyor bize? Merkezini ve üzerindeki bir noktayı tanımlayarak çember çiz. Zaten çember nasıl tanımlanır? Ya merkez ve üzerindeki bir noktasıyla, ya çemberin merkezi ve yarıçapıyla, ya da merkez yarıçap uzunluğu bilinen pergel şeklinde ya da üç noktayla çember tanımlanır. E diğerler nedir? Çemberin özel durumları, yayları, dilimleri vesaire vesaire. Yineliyorum. Matematik altyapısı yeterlidir. Bilgisayar uzmanı da olmaya gerek yoktur. Şimdi dönelim konumuza. Niye hazırlayacaktık? Biz bu dinamik yazılımı kullanarak üstel fonksiyonların grafiğini oluşturacaktık. Ve böylece hem üstel fonksiyonların grafiği hakkında bilgi edinecektik hem de üstel fonksiyonların kendisi hakkında. Çünkü grafik fonksiyonu anlatan en iyi yoldur. En iyi gösteren olaydır. Özelliktir. Bunun için ne yapalım? Bunun için bir sürgü oluşturalım ve noktalar kümesi tanımlayalım sürgüden yararlanarak. Neden?
Şimdi biz koordinat düzleminin karşısındayız. Karşımızda koordinat düzlemi var. Koordinat düzlemi nedir? Sıralı ikililerin kümesidir. Ne demektir bu? Her bir nokta apsis ve ordinattan oluşur. X ve Y'den oluşur. Peki bu sayı doğrusu teklilerin kümesidir. Yani sayı doğrusunda her nokta tek bir sayıyla ifade edilir. Her nokta. Bu bir reel sayılar kümesidir. Reel sayıların bir diğer tanımı, bir doğru üzerinde sonsuz tane nokta vardır. Her noktayla bir reel sayı birebir eşleştirilebilir. Ve buna da sayı doğrusu denir. Herhangi bir doğru. Herhangi bir doğru çizin, şöyle çizin. Üzerinde sonsuz tane nokta vardır. Her noktasıyla bir reel sayıyı eşleştirebilirsiniz. Bu oluşturduğunuz şekil sayı doğrusu olur. Bu da reel sayılar doğrusu. Bu da bir sayı doğrusu. Ama birbirine dik iki sayı doğrusu. R kümesi, R kümesi. Ya peki düzlem? R kare kümesi. R çarpı R. Yani sıralı ikililerin kümesi, apsis ve ordinatların kümesi. Örneğin birinci bölge R üzeri artı çarpı R üzeri artı kümesi. Bu R üzeri eksi çarpı R üzeri artı kümesi vesaire. Bu R üzeri eksi çarpı R üzeri eksinin kümesi, bu üçüncü bölge. Peki fonksiyonun grafiği nedir? Yani bütün noktalar burada, düzlemsel bütün noktalar karşımızda. Bizim fonksiyonumuz düzlemsel olacağı için düzlemin bazı noktalarından oluşacaktır. Bu bazı noktalar fonksiyonumuzun tanımıyla ilgilidir. O zaman fonksiyonumuzu tanımlayarak kendine özgü özellikteki noktaları diğerlerinden ayırt edelim. Ve bunun için bir sürgüye ihtiyacımız var. Bir değişkene yani. Değişkeni seç dedim. Bana öneri sunuyor. Değişken dedi arkadaşlar. Ya reel sayı seçersiniz ya tam sayı, işinize göre hangisi işinizi görüyorsa, ya da açı seçersiniz. Ben reel sayı seçiyorum. Önerisi şu. Diyor ki alt sınır eksi beş, üst sınır beş. Ben anlatabilme açısından alt sınırını üç yapıyorum. Yani eksi üç. Üst sınırını da artı üç yapıyorum. Artışında birer birer artır diyorum. Bu sanal klavye işimizi kolaylaştırır. Bazı matematiksel karakterler klavyemizde yoktur. Bakın burada bütün matematik karakterleri vardır. Rahatlıkla kullanabiliriz. Tamam, şu anda işimizi tamamladık. Tamam diyoruz. Bize sürgümüzü verdi. Yani bir A değişkenimiz var. Tam sayılar şeklinde değişiyor. Eksi üç, eksi iki, dikkat edin, eksi bir, sıfır, bir, iki ve üç şeklinde. Şimdi üstel fonksiyon. E bunun için üstel fonksiyonun tanımını bilmemiz yeterlidir. Taban sıfır olamaz, bir de olamaz, pozitif reel sayı olacak. Yani ya iki, ya üç, ya bir bölü iki, ya bir bölü üç alacağız. Reel sayılardan pozitif reel sayılara. Tanım kümemiz reel sayılar. X ekseni. A'yı x ekseni üzerinde alacağız. Ama görüntümüz mutlaka pozitif reel sayılar. Yani x ekseninin üst bölgesinde y'nin pozitif olduğu tarafta oluşacaktır. E bu tanımı yapalım o zaman.
Evet. Cebir penceresini aç dedik. Şimdi düzlem noktalar kümesiydi. Bizim noktaları diğer noktalardan ayırt edecektik. Yani bize özgü olan noktayı tanımlayacağız. Nokta nasıl oluşuyordu? Apsis koordinatlar. Bakın yineliyorum. Bunu kullanmak matematik bilgisi istiyor. Başka bir şey istemiyor. Siz mühendisin, bilgisayar mühendisinin en iyisini, en şahanesini bilseniz dahi matematik altyapınız yoksa bu araçtan yararlanamazsınız. Ama matematik altyapınız varsa bu aracı rahatlıkla kullanırsınız. Evet, apsisim A, ordinatım üstel fonksiyon olacaktı. Tabanı siz seçin, üç seçin, beş seçin, bir bölü üç seçin, ben iki seçiyorum. iki üzeri A üzeri A. Evet. Şimdi bunu kapatalım. Bununla işimiz bitmiş durum şu anda. Bakın burada bir nokta görüyorsunuz. A noktası. İşte tanımladığımız nokta budur. Şunu değiştirin, bu noktanın da değişeceğini fark edeceksiniz. Dikkat ediyor musunuz? Şu A sayısı küçük A ile gösterilen A sayısı değişince büyük A noktası da yer değiştiriyor. Bakın sizin özel noktanız bu. Ha bu iki üzeri x'in grafiğinin tamamı mı? Hayır, bazı noktalarını tanımladınız burada. Şimdi bunu görün, görünür şekle getirelim. İlk önce şu rengini de güzelleştirelim. Kırmızı yapalım. Şu sayısalını yaptık. Demek ki onun üzerindeymiş aracımız. Şunun üzerinde olsun. Bunu kırmızı yapalım. Kimin üzerindeyse onu değiştirir tabii ki. Kırmızı. Büyüklüğünü de biraz artıralım. Rahat görelim. Evet. Sayısalın kırmızı olarak kalmasında da bir sakınca yok. Evet, noktamızın hareketini gözlemliyoruz. Şimdi daha iyi bir fikrimiz olsun istiyoruz. İz bırak diyoruz. Açıyoruz. Bakın burada nasıl kullanacağımıza dair bilgiler vardır. İzini bırak diyoruz. Şimdi dikkatle iyi bakın. Geçtiği noktalarda iz bırakıyor. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır. Örneğin A yerine sıfırı koyarsam iki üzeri sıfır nedir? bir. Bak sıfıra bir noktası. A yerine biri koyarsam bire iki noktası. İyi bakın. ikiyi koyarsam ikiye dört noktası. üçü koyarsam üçe sekiz noktası. Bunun için ızgarayı açalım, rahat görelim.
Evet, yeniden iz bıraktıralım. Şimdi noktalar daha net görün. Bu nokta üçe sekiz noktası. Bu nokta ikiye dört noktası. Bu nokta bire iki noktası. Burası sıfıra bir noktası. Bu eksi bire bir bölü iki noktası. Bu eksi ikiye bir bölü dört noktası. Eksi üçe bir bölü sekiz noktası. Bu noktalarda görebilir miyiz? Tabii ki ızgaranlara değerlerini açarsınız, görürsünüz. Onu da ancak ayarlardan, gelin ayarlara, ızgaraya gelin. Izgaranın ayarlarından ana çizgiler, ara çizgiler. Evet. Bakın bunu da artık okuyabilirsiniz. Ara çizgiler de var burada. Milimetrik, bu biz buna harita metot defteri diyorduk. Yani milimetrik kağıt bazen ölçülü çizimlerde gereklidir. Yani anın ordinatını görebilmeniz için bu milimetrik kağıttan yararlanabilirsiniz. Bence artık anlaşılmıştır. Izgaraya gerek yok. Izgarayı kaldıralım. Çünkü net görüşümüz olsun. Şimdi bir şey daha yapalım. Şunun sınırlarını ve aralığını değiştirelim. Sınırımız eksi otuz olsun. Ve artı otuza kadar. Aralığımız ne olsun? sıfır virgül bir olsun. Şimdi bakalım ne olacak? Gözlemlemeye çalışalım. Bunu canlandıralım. Çabuk hareket etmesin kendisi. Canlandır diyelim. Kendisi hareket etsin. Bir görelim bakalım nasıl bir görüntü oluşacak. Neyi görüyorsunuz biliyor musunuz? iki üzeri x'in grafiğini görüyorsunuz. O grafik üzerindeki bazı noktaları görüyorsunuz. Tamamını değil. sıfır onda bir, sıfır onda bir artıyor çünkü. Tamamıyla örtüşüyor mu? Onu anlayalım. iki üzeri x'in grafiğini de isteyelim. Genel anlamda yani bütün reel sayılar için iki üzeri x diyelim bu sefer. A değil de x diyelim. Kapatalım. Evet, iki üzeri x yeşil çizgiyle gösterilmiş. Bakın şu yeşil çizginin üzerindeki bazı noktalar kırmızı. Bu bizim tanım, tanımladığımız noktalar. Böylece bu noktalar iki üzeri x'in iki üzeri x fonksiyonunun grafiği hakkında bir fikir veriyor. Nedir bu fonksiyonun özelliği? Bu grafik bize ne söylüyor?
Grafik şunu söylüyor, tanım kümemiz reel sayılardır diyor. Yani grafik x ekseni boyunca yer almıştır. X ekseninin eksi sonsuzdan artı sonsuzuna kadar grafik çizilmektedir. Ama y ekseninin sadece pozitif tarafında grafik var. O zaman tanım kümemiz reel sayılar, görüntü kümemiz pozitif reel sayılardır. Yani üstel fonksiyonlar reel sayılardan pozitif reel sayılara bir fonksiyondur. Ve a üzeri x şeklindedir. A sıfırdan büyüktür ve birden farklıdır. Tanımı budur. Ha, her zaman reel sayılardan pozitif reel sayılara mı? Yani bu biraz da sizin tanımınıza bağlıdır. Eğer burada önüne bir eksi koyarsanız, yani eksi a üzeri x derseniz bu fonksiyonun kime göre? X eksenine göre simetriğini alırsınız. Çünkü şu analitik düzlemin özelliklerini bir hatırlayalım. Bir noktanın yalnızca apsisinin işaretini değiştirirsek, yani örneğin ikiye üç noktası, bunu eksi ikiye üç noktasıyla karşılaştırırsak y eksenine göre simetrik. Çünkü hepsinin apsisin işareti değişti. Ama yalnızca ordinatın işaretini değiştirsek, apsisine dokunmazsak neydi ilk önceki noktamız? ikiye üç. Bu sefer ikiye eksi üç dersek bu sefer x eksenine göre simetrik. Bu size kalmış şeylerdir. Yani şimdi bu eksenin önüne, yeşil çizginin önüne bir eksi koyalım. Bakalım nasıl bir grafikle karşılaşacağız. Şurada fonksiyonlarımıza girelim. Fonksiyonlarımızı göster diyorum. Şuymuş. Önüne bir eksi koy diyorum. Tanımla diyorum. Evet. Kapat bunu da. Şimdi artık benim noktalarımdan ayrıştı. Benim noktalarım birinci bölgede. Çünkü bu iki üzeri x'in üzerinde tanımlı. Daha bunu değiştirmedim. Ama şunu değiştirdim. Bu eksi iki üzeri x'in grafiği. Yani iki üzeri x neydi? Y'ydi. Ordinattı. Ordinatın işaretini değiştirdim. Peki apsisin işaretini değiştirsem ne olacak? Yani x'in yerine eksi x koyarsam ne olacak? Onu görelim. Şunu tekrar geri alıyorum. Artı olsun. X'in yerine eksi x koyuyorum.
Evet, bunu da görelim. Şunu tekrar kapatalım. Şimdi neyi görüyoruz? Bu yeşil çizgi bizim grafiğimizde y eksenine göre simetrik. Niye? Bizim grafiğimiz iki üzeri x'in grafiği üzerinde bazı noktalar. Bu yeşil çizgi iki üzeri eksi x. iki üzeri eksi x aynı zamanda nedir? bir bölü iki üzeri x'tir. E bir şey daha çıkıyor karşımıza. Üstel fonksiyon a üzeri x'in grafiğiydi. A ya sıfır bir aralığındadır ya da birden büyüktür. Negatif olamaz, bir olamaz. Birden büyükse fonksiyonumuz artandır. Bakın şu şekildedir. Eğer sıfır bir aralığındaysa fonksiyonumuz azalandır. Evet. Fonksiyonumuz azalan fonksiyondur. Umarım anlıyoruz. Şimdi üstel fonksiyonun tersi nedir? Tersi logaritmik fonksiyon olacaktır. Yani fx eşittir iki üzeri x fonksiyonunun tersini alırsak f üzeri eksi bir x logaritma iki tabanında x olacaktır. Tersini almak ne demektir? Fonksiyon a'yı b'ye görüntülüyorsa tersi b'yi a'ya görüntüler. Yani y eşit fx ise tersinde tersi y'yi x'e görüntüler. Yani x ile y'nin yerini değiştirmektir. Bir noktanın apsis ve ordinatının yeri ne zaman değişir? O noktanın birinci açıortay doğrusu. Nedir birinci açıortay doğrusu? Y eşit x doğrusu. Y eşit x doğrusuna göre simetriği alınırsa. Y eşit x doğrusunu oluşturalım. Y eşit x doğrusu. Şu doğru. Şimdi bu doğruya göre direkt simetrik almayacak. Bunu biliyorum. Niye? Çünkü bu doğruyu ben oluşturmadım. Bu kendisinin var olan bir doğrusunu elde ettim. Onun için üzerinde iki nokta işaretliyorum. Nesne üzerinde iki nokta al diyorum. Bu biraz işin ayrıntısı o kadar önemli de değil. Oraya kafanızı takmayın. Sadece en son söylediğim şeye dikkat edin. Şimdi tekrar aynı doğruyu farklı oluşturacağım. Bu nesneyi gösterme diyorum. Bu nesneyi gösterme, bu doğruyu gösterme. Şimdi aynı doğruyu farklı yolla oluşturuyorum. Bir doğru çiz diyorum. Bu iki noktadan geçen. Çünkü simetriğini alamayacaktım da onun için biliyorum ben bunu. Benim oluşturmam lazım ki bana simetrik versin. Şu C'yi gösterme. Pardon, B'yi, C'yi de gösterme. Evet, gene aynı y eşit x doğrusu. Şimdi ne istiyorum ben sizden biliyor musunuz? Bu fonksiyonun şuna göre grafiğine, şey pardon, simetriğini alın. Kimin? Şunu. Gene şuna bir gelelim. Önceki haline gelelim. Bu iki üzeri eksi x'tir. Bunu iki üzeri x'e çevirelim.
Evet, iki üzeri x olsun. Evet, şu anda iki üzeri x'in grafiği oldu. Ve bizim grafikimizle de örtüştü. Bunu kapatıyorum. Şimdi ben bunun şuna göre simetriğini istiyorum. Ha, şu simetri, bakın. Doğruda yansıt, simetriğini al diyor. Kimin? Şunun, ki ben nokta işaretlemiş oldum. Nokta değil, şu eğri doğru tıklamam lazım. Şuna göre simetriğini. Evet, bu nedir biliyor musunuz? Logaritma fonksiyonudur. Çünkü bu fonksiyonun tersidir. Çünkü absis ve ordinat yer değiştirdi. Bunun da rengini değiştirelim. Taşımaya alalım, rengini değiştirelim. Rengi ne olsun? Mavi olsun. Şöyle olsun. Şu yeşil fonksiyon nedir? Fx eşit iki üzeri x'tir. Bu nedir? F'in ters fonksiyonudur. F üzeri eksi bir logaritma iki tabanında x'in grafiğidir. Ve bu iki grafik birbirinin birinci açıortay doğrusuna göre simetriğidir. Şimdi bir şey daha yapalım. Konuyu iyi anlayabilmemiz için. Şu animasyonu bir durduralım. Şu noktayı görünecek şekle getirelim. Nerede bilmiyorum. Şimdi izi silersem anlayacağım. İzi siliyorum, noktayı görüyorum. Nokta buralarda bir yerde. Tamam. Şimdi bu noktanın da şu doğruya göre simetriğini alalım. Bu noktanın şuna göre simetrini aldık. Bakın simetriği diğerinin üzerinde. Yani bu noktanın apsis ordinatının yerini değiştirdi. Fonksiyon x'i y'ye görüntülerken tersi y'yi x'e görüntülüyor. Şimdi yeniden animasyonu canlandırın. Bu sefer simetriyi de bunun üzerinde grafik oluşturacak. Bu iki üzeri x'in grafiğini oluştururken diğeri de logaritma iki tabanında x'in grafiğini oluşturacak. Ama tabii ki diğerinin de izini açmamız lazım. Animasyonu gene durduralım. Şunun da izini açalım. İzini açmazsak göremeyeceğiz. İzini aç diyelim. Görelim. Hatta bunun rengini de değiştirelim. Kırmızı olmasın. Bunun rengi ne olsun? Şu noktadan vazgeç. Biz o noktayı istememiştik. Şu noktayı silelim. Evet. Şunu görebileceğimiz konuma getirelim. Şunun rengini değiştir diyorduk. Ne olsun bunun rengi bilemiyorum. Şöyle olsun. İzini de aç demişiz. Açmış zaten. Şu izleri bir temizleyelim. Şurada bir gereksiz nokta oluşmuş. Elimiz dokunmuş herhalde. Şunu da bir kaldıralım. Evet, animasyonu başlatalım.
Ve gözlemleyelim. Şurada iki üzeri x'in grafiği oluşurken bu logaritma iki tabanında x'in grafiğidir. Tabii ki logaritma fonksiyonu ayrıca her anlamda değineceğiz ama basit anlamda ben şu an üstel fonksiyonun tanımı nedir? Üstel fonksiyonun e, işte tanım kümesi, görüntü kümesi ya da taban birden büyükse, taban sıfır bir aralığındaysa ya da y eşit x doğrusuna göre simetrinin anlamı, bunlara değindim ama daha ayrıntılara ileriki bir bölümde değineceğim. Özellikle logaritmik fonksiyonlara. Ben sadece iki üzeri x üzerinde durdum. Ama istiyorsak üç üzeri x, dört üzeri x fonksiyonlarının istediğimiz fonksiyonların grafiğini çizebiliriz. Umarım yararlı olmuştur. Umarım anlaşılmıştır. İyi günler.